Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Casino Muhittin.
Bahisler yakında kapanacak.
Bugün tekrardan sizlerle beraber Auto Rulette'deyiz.
Bahisler kapandı.
yirmi bin beş yüz T L'lik bir yatırımımız var. Ve bu yatırımımızı nasıl katlayabiliriz kardeşlerim, sizlerle beraber göreceğiz. Taktiklerimiz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum kardeşlerim. Sizler bize destek olun. Ben de size güzel desteklerde bulunacağım kardeşlerim.
Kırmızı dokuz.
Ee, geçenlerde bir çekiliş yapmıştım.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Destekleriniz üzerine tekrardan ee, ileriki zamanlarda güzel çekilişlerle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Sütun taktiğiyle ilerliyoruz arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Farz-ı misal söylüyorum.
Bahisler kapandı.
Az önce ne çıktı? dokuz çıktı değil mi? Şimdi dokuz birinci sütundan, yani soldan birinci sütunda, doğru mu arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Oradan birinci sütundan dokuz hangi hizadaysa o hizayı alıyoruz arkadaşlar. O sütunu komple, yani o hizayı alıyoruz. Ve onun komşularını dağıtıyoruz. Bahisimizin gelmesini bekliyoruz kardeşlerim.
Kırmızı dokuz.
Taktiğimiz çok basit. Çok geçerli bir taktik.
Kazandınız.
Şu an sekiz bin lira bir kar ettik.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bakın dokuz geldi. Ne yapıyoruz? Tekrardan dokuz hizasını tekrarlıyoruz.
Bahisler yakında kapanacak.
Ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
dokuz dokuz on sekiz. Son iki sayı taktiğimiz de aslında güzel bir taktik arkadaşlar. Ama bu şekilde bu taktiğimiz ile güzel kazançlar elde ediyoruz arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Casino Muhittin kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyor kardeşlerim. Bu şekilde sizler de güzel kazançlar elde edebilirsiniz kardeşlerim.
Kırmızı on iki.
Evet, üç bin altı yüz lira da buradan aldık.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın on iki gene aynı e, sütunda, soldan birinci sütunda arkadaşlar. Evet, bu şekilde oynuyoruz.
Bahisler yakında kapanacak.
Ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz kardeşlerim.
Bahisler kapandı.
Devam. Şaşmadan devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi bin beş yüz T L'lik bir kasa ile başladık. Ve şu an kasamızı güzel bir şekilde katlamaya çalışıyoruz kardeşlerim. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone değilseniz lütfen aşağıda bak, videoyu bir saniye durdurun. Aşağıda abone ol tuşu var. Abone ol tuşuna basıp videoyu like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınıza elimden geldiğince, o bak bu el vermedi.
Siyah on.
Bu el vermedi.
Lütfen bahislerinizi koyun.
O zaman Casino Muhittin bu elde almasını bilecek. Bakın on geldi. Birinci sütundan kapattık. Çevresini satın alıyoruz ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz kardeşlerim.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Ee, videoya bir abone olup like atıp yorum yaparsanız dediğim gibi sevinirim arkadaşlar. Herkesin desteğini bekliyorum. Destekleriniz önemlidir. Evet, top dönüyor, dönüyor, dönüyor ve yuvaya yuvaya otur oturuyor
Siyah otuz beş.
oturdu.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Tamam, sıkıntı yok. üç bin altı yüz lira. Sağlık olsun arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde sizler de güzel kazançlar elde edebilirsiniz kardeşlerim.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Taktiğimiz şaşmadan güzel bir şekilde ilerliyor kardeşlerim. Devam. Yola devam. Şaşmadan devam arkadaşlar. Şaşmak yok. Kasino Muhittin şaşmaz.
Siyah on üç.
Kasino Muhittin şaşmaz dedik. Bizi şaşırttırdı.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ama sağlık olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sorun yok kardeşlerim. Almasını biliriz. O bizden al- alıyorsa biz de ondan almasını biliriz kardeşlerim.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Allah. Ver bakalım, ver. Ver bakalım auto rulet. Şaşırtma bizi. Hadi baba. Şaşırtma bizi. Hadi devam hadi. Otur yuvana aslanım. Oturur. Otur hadi koy. Hadi baba hadi. Koy lan hadi. Evet.
Siyah on.
on geldi. üç bin altı yüz'e buradan aldık.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Kasamız çok yavaş yavaş ilerliyor arkadaşlar. Ama sağlık olsun, yavaş olsun ama olsun. Yani olsun ama nasıl olursa olsun arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Sıkıntı yok. Bu şekilde bastık arkadaşlar on bin lira.
Bahisler kapandı.
Çünkü aldık mı bir anda alıp çıkalım arkadaşlar. Alıp çıkalım yeter diyelim arkadaşlar. yirmi bin beş yüz T L'lik kasa ile güzel kazançlar elde edebiliriz. Arkadaşlar oynadığım, güvendiğim sağlam firmalara her zaman aşağı yoruma sabitliyorum. Sizler de oradan tek tek ile ulaşabilirsiniz. Kesinlikle merdiven altı firmalar değildir. Güvenilir sağlam firmalardır.
Kırmızı on iki.
Buradan güzel koyduk.
Kazandınız.
on dört bin dört yüz aldık, güzel.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, kesinlikle merdiven altı firmalar değildir. Yani bilindik, bilinen bir firmalardır arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Sizler de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. E, yola devam. Yetişemedik. Auto rulet çok hızlı dönüyor arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Kasamız çok güzel. Kasamızı güzel katladık. Şu an kazancımız var. Buradan da güzel bir şey koyarsak.
Kırmızı dokuz.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Benden bu kadar.
Kazandınız.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.
Lütfen bahis.